Merhabalar, bugün Akar akülü arabamızın kurulum montajını hazırlayacağız sizlerle beraber. Teker çıkıyor. Bunları kenara alalım. Daha sonra aracımızı kaldıralım. Bunları kırılmasın diye güzel düşünülmüş gerçekten. Evet, ürünümüzün içinden bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Buradaki QR kodları okutarak aracın montaj videosuna, araba tanıtım videosuna ve kullanma kılavuzuna ulaşabilirsiniz. Servis için de hem mail adresi hem de telefon numarası koymuş üretici firma. Daha sonra bunu kenara alıp aracımızı kutusundan çıkardık. Kutunun içinden bir adet arka teker milimiz çıktı. Aracımızı poşetinden çıkartıyoruz. Daha sonra araçtan malzemelerimizi çıkartıyoruz. 4 adet jant çıkıyor. Jantlarımızı kenara aldık. Bunlar arka tekerlerimiz direkt motor takılı olarak çıkıyor ve firmamız buraya hangi tekerin aracın neresine takılacağını ve aynı zamanda buradaki etiketlerden de karşılaştırarak takabilirsiniz. Bunu da kenara aldık. Daha sonra şöyle bir tane ön rotumuz çıkıyor. Bunu da kenara aldık. Aracımızın direksiyonu vidası üstündeki gibi çıkıyor. Bunu da hemen kenara alıyoruz. Daha sonra aracımızdan bir adet şarj aleti ve bir adet uzaktan kumandasını alıyoruz. Şöyle bir poşetin içinde montajda lazım olacak parçaları da çıkardık. Daha sonra aracımızın koltuğu ve diğer motor ve tekerleğimizi de çıkartıyoruz. Şöylelikle önce tekerlerimizi takacağız. Bu yüzden aracımızı ters çeviriyoruz. Aracımızı şöyle ters çevirdik. Daha sonra buradan çıkan küçük parçalardan yayı ve iki tane silindir parçayı elimize aldık. Diğer parçalar birazdan lazım olacak. Onları hemen kenara bırakıyoruz. Bu çubuğumuzun adı arka teker mili. Bu tekerleri takmak için buraya bunu takacağız ama öncelikle yayımızı ve silindirimizi geçirmemiz gerekiyor. Şu şekilde delik kısım yukarı bakacak şekilde yayımızı altına bırakıyoruz ve arabanın buradaki boşluğuna takıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde delik kısmımız yukarıda, yayı altına geçirip tekrar takıyoruz.
Burada hem bastırıp hem de mili itmemiz gerekecek. O yüzden şunu hafifçe içine aldıktan sonra mille birlikte bastırıp itiyorum. Aynı zamanda buradan bastırmaya devam ediyorum. Bu kadar bastırdıktan sonra buraya bırakabilirsiniz. Sorun yok. Daha sonra diğer tarafı takarken yine silindir parçayı bastırıp mili arkadan itiyorum. Ve bu şekilde ikisini de çıkarmış oldum. Bunlar amortisör olarak geçtiği için bu şekilde zor takılması gayet normal. Arkadaki süspansiyonu sağlamak için bu şekilde yapılıyor. Daha sonra bunu taktıktan sonra hemen arka tekerleklerimizi takacağız. Zaten burada hem tekerin üstünde hem de motorlarda sağ işaretini görüyoruz. Aracın üstünde yine bulunan sağ tarafa şu şekilde kabloları içeri atarak buradan milimizden motoru ve tekerimizi geçirerek şu şekilde itiyoruz. Burada bir adet çekiç lazım olabilir çünkü dediğim gibi burada süspansiyon olduğu için buradaki takmalar gayet zor olacaktır ama bunun özelliği bu şekildedir. Şuradan şöyle ucunu, delik kısmını çok az çıkartıyorum. Herhangi bir sert parçayla da bunu itebilirsiniz. Çok zor değil. Ben kolay olsun diye çekiçle yaptım. Pulumuz ve kupulyamızı poşetimizin içinden çıkardık. Önce pulumuzu buraya takıyoruz. Daha sonra buradaki kupulyamızı bu şekilde takıp bir tornavida, bir pense yardımıyla şu şekilde büküyoruz. Daha sonra zaten kupulyamızın şurada ucundan şöyle tekere döndürmeyecek şekilde bir tornavida ya da herhangi bir pense yardımıyla şu şekilde birini sağ tarafa doğru, birini sol tarafa doğru büküyoruz. Bu şekilde bu çıkmayacaktır. Bunu daha fazla da bükebilirsiniz. Bu kadar da yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi teker hiçbir şekilde çıkmayacaktır. Daha sonra bunu ileri doğru itmemiz gerekecek. Çünkü bunun sıkı sıkıya oturmasından dolayı boşluk şekilleri azdır. Bunu buradan tutarak sıkı sıkıya hem motora hem de diğer tarafa gitmesini sağlıyoruz ve bu şekilde sıfırlıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra diğer tekerimize geçelim. Yine daha sonra bu sefer yine motorumuz üstünde yazan sol tekerimizi aynı zamanda yine araçta gördüğünüz şekilde sol yazan kısımla birleştirip karşılaştırıp önce kablomuzu içeri atıyoruz. Daha sonra tekerimizi geçirerek motorumuzu sabitliyoruz ve bundan sonraki kısmımız tekrar metal parçaların çıktığı poşetten bir adet pul. Önce pulu takıyoruz. Daha sonra kupleyi takıyoruz. Kuplemizi taktıktan sonra şöyle bir karga burun yardımıyla ya da bir pense yardımıyla şu şekilde Sağ sağ tarafa, solda sol tarafa olacak şekilde büküyoruz. Bu bundan sonra açılmayacaktır. Daha sağlam olsun diye biraz daha bükebilirsiniz ama bu yeterli olacaktır. Şöyle ben biraz daha sağlamlaştırayım bunu. Daha sonra ön rotumuzu takacağız. Şu zaten ön rot dediğimiz parça. Bunun şuradaki millerin sağ yukarı doğru, şuradaki milin de aracın önüne bakacak şekilde şu şekilde önce delikleri ortalıyoruz. Daha sonra bunları içine doğru atarken şu delikten de geçirdik. Zaten otomatikman yerine yerleşti. Bunu sabitlemek için de tekrar bir adet kupilya ve bir adet pulumuzu alıyoruz. Daha sonra pulumuzu takıyoruz. Şöyle. Yine burada deliğimiz mevcut. Deliğimizi taktıktan sonra yine bir karga burun, pense, bir tornavida yardımıyla şu şekilde kupilyamızı takmış oluyoruz. Şöyle ben önce tornavidayla açtım. Daha sonra kupilyayı büktüm. Bakın bu şekilde yeterli olacaktır zaten. Sonra diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafta da aynı şeyi uygulayacağız. Pulumuzu üste geçiriyoruz. Daha sonra kupilyamızı delikten geçirip yine aynı şekilde tornavidayı önce biraz açıyorum. Daha sonra bir karga burun pense yardımıyla şu şekilde çeviriyorum. Zaten bu buna yeterli olacaktır. Bu bunu gayet bu şekilde tutacaktır. Şimdi de ön tekerlerimizi takacağız. Yine bir adet pulumuzu aldık. Önce pulumuzu boş milden içeri atıyoruz. Daha sonra ön tekerimizi bu şekilde takıp en son noktaya kadar itiyoruz. Bu zaten otomatikman duracaktır. Sonra tekrar bir adet pulu ve bir adet kupilyayı bu şekilde takıyoruz. Yine aynı şekilde önce biraz tornavidayla açıyorum. Hatta direkt tornavidayla da kalkıyor. Daha sonra karga burunla bu şekilde tutuyorum. Hemen diğer tekeri yapacağız. Yine aynı şekilde bir adet pulu önden içeriye doğru atıyorum. Daha sonra tekerimizi yine bu şekilde aracın içine atıp tekrar dış tarafına bir adet pul ve bir adet kupileyi alıp şu şekilde açıp kurdele gibi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi tornavidayla da bu şekilde oluyor. Evet, aracın tekerleklerini bitirdikten sonra aracımızı düz bir şekilde çevirdik. Önceliğimiz direksiyonu takmak olacak. Zaten üretici firma direksiyon vidasını üstüne göndermiş. Bu vidayı söküyoruz.
Daha sonra şuradaki lastiği çıkartacağız. Lastiği çıkardıktan sonra soketlerimizi birbirine takıyoruz. Şu şekilde zaten çıt diye ses gelecektir. Daha sonra bunu içeri atarken direksiyonumuzu bu şekilde mile oturtuyoruz. Burada hem direksiyon deliğini hem mil deliğini eşit bir şekilde yapıp şu şekilde görebilirsiniz. Daha sonra vidamızı buradan ileriye doğru atıyoruz. Somunumuzu taktık. Bu basittir. Yataklı olduğu için direkt somunu tutarken şuradan bir tane yıldız tornavida yardımıyla bunu sıkabilirsiniz. Bu şekilde direksiyonumuzu da takmış olduk. Daha sonra şimdi akü bağlantımızı yapacağız. Önce bir yıldız tornavida yardımıyla akü üst ızgara korumalığımızı yerinden çıkartıyoruz. Izgaramızı çıkardıktan sonra zaten ızgarayı aldıktan sonra akümüz zaten şöyle emniyet kemeriyle bağlı. Bunu söküp akümüzü çıkartıyoruz. Önce poşetinden çıkardık. Daha sonra şuradaki plastik parçalarını çıkardık. Zaten firmamız buraya bir etiket yapıştırmış. Burada hangi kablonun nereye bağlanacağı yazıyor. Şöyle yapalım. Akümüzü yerine koyalım. Daha sonra şuradan siyah kablomuzu şuradaki koyu renkli yere, kırmızı kablomuzu da buradaki yere takıp bir de sadece motor kablolarını bağlamak kaldı. Şu iki kabloyu birbirine takıyoruz. Kalan boştaki kabloyu da şurada beynimizde görülen kısma bu şekilde takıyoruz. Zaten çıt çıt sesler geliyor. Bu sesler geldikten sonra aracımızı çalıştırabiliriz. Konsolda bulunan düğmeye bastığımız zaman aracımız çalışmış olur. Daha sonra aracımızı çalıştırdıktan sonra ızgaramızı tekrar yerine takıyoruz. Emniyet kemerlerimizi şuradan boşlayarak yine ızgaraya takıyoruz. Izgara takarken kabloların sıkışmadığından emin olunuz lütfen. Daha sonra tekrar ızgara vidalarımızı yıldız tornavida yardımıyla sıktık. Geriye kalmış olan tek işlem koltuğumuzu ve jantlarımızı takmak. Koltuğumuzu alıyoruz. Emniyet kemerleri koltuğun üzerine gelecek şekilde öncelik şuradaki tırnakları buraya takıyoruz. Bunlar çıt çıtlıdır. Bunun buradan çıt şekilde oturtup emniyet kemerlerini de buradan kurtarıyoruz.
Emniyet kemerimizi çıkardıktan sonra koltuğumuzun takılı olduğuna emin oluyoruz. Daha sonra bu tırnaklara basıyoruz. Burada açıklık kalması normal çünkü bunun bir araç kaputu gibi açılıp kapanması gerekiyor. Bu yüzden şuradaki açıklık herhangi bir problem oluşturmayacaktır. Evet, şimdi jant takımına geçiyoruz. Zaten jantlarımızda tırnaklar mevcuttur. Bu tırnakların aynısı tekerlerde de mevcut. Şu şekilde tekerdeki tırnak ve janttaki tırnağı birbirine oturtup zaten birbirlerine çıt diye geçecektir. Jantımızı da bu şekilde takıyoruz. Diğer kalan tekerleri de aynen bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra aracımızı şöyle ufaktan bir tanıyalım. Şurada bir multimedya sistemi mevcut. Buradaki multimedya sisteminden şuradaki aküde kalan şarj aleti, şarjın ne kadar kaldığını görebiliyoruz. Ayrıca şarjı bitmeye yakın araçta sesli bir komut üzerinden şarjınız bittiğini söylüyor. Daha sonra şurada modlarımız mevcut. Mod, müzik, aynı zamanda ses açma, durdurma ve değiştirme. Şurada ses kısma tuşlarımız mevcut. Buradan modumuzda hem şarkı modunu alabiliyoruz hem de Bluetooth modunu alabiliyoruz. Şu an Bluetooth modunda, tekrar bastığımızda müzik moduna geçiyor ve şarkı söylemeye başlıyor.
Music mode.
Hem şuradan değiştirebiliriz hem de direksiyon üzerinde bulunan tuşlardan sağdaki kısımdan müziği değiştirebiliyoruz. Solda da aracımızın kornası mevcut. Bir adet AUX, bir adet de USB girişimiz tekrar mevcuttur. Vitesimiz zaten burada otomatik şanzımana sahiptir. İleri, boş ve geri şeklindedir. Şurada bulunan kırmızı bir soket mevcuttur. Bu soket arabayı açma kapamaya yaramaz. Bunu çalıştırdığımız zaman aracımız bir beşik gibi ileri geri sallanmaktadır. Siz de zaten şu an görüyorsunuz. Bunu kapattığımda açılır kapanır yan aynalar, açılır kapanır kapılarımız, açılır kapanır bagaj kapımız mevcuttur. Bunları tekrar takabiliriz.